Çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erdem'e sürpriz yapacağız. Bakın, ona bir garaj çadırı aldık. Artık arabalarını bu garaja park edebilecek. Bakar mısınız ne kadar güzel. Gördünüz mü? Bu bir garajmış. Çok güzel bir çadır bu. Şimdi bunu kuracağız. Erdem'e sürpriz yapacağız. Yaşasın, çok heyecanlı. Acaba Erdem bunu görünce nasıl tepki verecek? Ne yapacak acaba? Hemen bunu kuralım, açalım şimdi bunu hemen. Nereden açılıyormuş? Hemen şuradan açalım. Evet. Bunu kuralım. Beraber Erdem'e sürpriz yapalım. Bakar mısınız? Bir sürü parçası varmış. Aa, bakın böyle bir parçası var. Burada çadırı burada, garajı burada. Bir sürü de çubukları varmış. Burada bir tane daha parçaları varmış. Aa, nasıl kuracağız bunu? Çok parçası varmış. Eyvah. Aa, burada kurmak için bir kağıt varmış. Nasıl kuracağımızı tarif ediyorlar bize. Bakın bu şekilde tarifi var burada. Buna bakarak kuracağız. Daha sonra da Erdem gelip bunu görecek. Çok heyecanlı. Nasıl bir tepki verecek acaba? Bakar mısınız? Çok güzel. Çadırımız burada. Şimdi bunu kuralım. Çocuklar, çadırımızı kurduk. Bakar mısınız? Çok büyük oldu. Ve bu arada Erdem de uyandı. Biz çadırı kurarken hemen geldi yanımıza. Sürpriz yapacaktık ama sürprizimiz bozuldu maalesef. Anneciğim, gördün mü? Bu bir garajmış anneciğim. İçine girmek ister misin Erdem? Ne kadar büyük bir garaj oldu değil mi anneciğim? Bak Erdem bana. Erdem bakar mısın? Sevdin mi anneciğim? Hı? Sevmedin mi? Neden? <laughs> Çok büyük bir çadırmış bu. Anneciğim çok güzel. Bak burada da araba var Erdem, gördün mü? Arabayı yıkıyorlarmış. Üzerinde köpükler var arabanın. Aa, gördün mü? Gördün mü anneciğim üstündeki köpükleri? Çok güzel çocuklar. Şimdi de içine bakalım mı Erdem? Bakın içine bakın. Burası kapısı. Kapısından içine giriliyor böyle. Bakın. Çok güzel, gördünüz mü? Kocaman oldu ya. Bu çok büyük bir çadırmış.
Bütün arabalarımızı bunun içine park edebiliriz. Çok büyük bir çadır oldu. Çocuklar çok güzelmiş bu. Değil mi anneciğim? Çok güzelmiş. Erdem, gördün mü anneciğim çadırını? Ne kadar büyük bir çadır. Neler varmış orada? Aa, orada arabaları tamir etmek için malzemeler varmış. Anneciğim gördün mü? Tamir şeyleri var burada. Aletleri var. Tamir aletleri. Benzin pompası var. Tekerlekler var. Burada bir sürü tamir etmek için bir sürü malzeme var anneciğim. Gördün mü? Arabalarını burada tamir yapabilirsin artık. Evet Erdem, sevdin mi anneciğim? Erdem, bak bana, sevdin mi anneciğim oyununu? Ha? Sevdin mi? Güzel mi? İçine girmek ister misin? Hadi içine gir bakalım. Ama içine girmedin hiç. Neden girmedin? Çocuklar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.